Babana söyledin mi geleceğimi?
Sürpriz yapacağım. Göreceksin, seni çok sevecekler.
Benden hiç bahsettin mi?
Fırsat olmadı. Ne oldu?
Bilmem. İçimde bir sıkıntı var.
Annem de abim de çok sevinecek.
Özgür yavaş. Özgür ne yapıyorsun? Özgür. Özgür ne yapıyorsun? Özgür.
Ya tamam, bir şey olmaz.
Oo, sizin eviniz değil sarayınız varmış.
Yok canım, o kadar da değil. Gel hadi.
Tamam, ben de bir saat sonra oradayım.
Evinizin bu kadar lüks olduğunu söylememiştin.
Görüşürüz.
Abi merhaba.
Merhaba.
Esma.
Memnun oldum.
Merhaba.
Babamla tanıştırmaya getirdim Esma'yı.
Arkada havuzun orada.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba baba.
Merhaba.
Esma.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Oturun bakalım şöyle.
Baba biz Esma ile 3 aydır tanışıyoruz. Aynı fakültede okuyoruz. Ben sizinle tanıştırmak istedim.
Hiç bahsetmedin ama. Babanın mesleği ne kızım?
Otosanayide tornacılık yapıyor.
Tornacı mı?
Evet efendim.
Baba biz Esma ile karar verdik. Evleneceğiz. Birbirimizi seviyoruz.
Tornacının kızıyla evleneceksin öyle mi? Yalnız akıllı bir kız bulmuşsun kendine. Baksana. Kimi kafese alacağını iyi biliyor. Aferin kız.
Baba lütfen. Söylediklerinle alakası yok Esma'nın. Hatta buraya gelirken bile çok çekindi.
Saf. Tepeden tırnağa safsın sen. Ben bunları bilirim. Gözlerim malda mülktedir hep. Bir tornacının kızı. Aylığı üzerindeki ceketin fiyatı kadar eden bir adamın kızı. Senin kaşına gözüne vuruldu zannediyorsun.
Baba yapma.
Çapulcu be bunlar. Dilenci. Ağzı açlıktan kokan haddini bilmez dilenci.
Esma gitme!
Bırak gitsin. Otur şuraya.
Baba yapma. Esma beni bekle. Baba dur.
Otur dedim sana.
Baba dur.
Otur!
Aa!
Ne oluyor?
Aa!
Oğlum!
Gözüm!
Özgür!
Gözüm! Bize engel olamayacaksın baba. Ne yaparsan yap evleneceğiz. Bize engel olamayacaksın.
Özgür!
Anne bırak!
Ah, Özgür oğlum!
Anne bırak!
Ah!
Bırak. Nereye giderse gitsin.
Anne bırak!
Gözü çok kötü. Hastaneye falan götürseydik. Özgür! Oğlum! Oğlum! Doktor ne söyledi? Kötü bir şey yok ya.
Yok anneciğim, merak etme.
Oğlum babanı biliyorsun. Niye böyle damarına damarına basıyorsun?
Anneciğim, bari sen böyle söyleme. Ben o kızla evleneceğim. Anladınız mı? Evleneceğim.
Ama oğlum baban haklı.
Haklı mı? Nasıl haklı?
Hadi, hadi bin de evde konuşalım. Baban merak ediyordur seni. Hadi canım. Özgür! Oğlum! Oğlum nereye gidiyorsun?
Gözün acıyor mu?
Yok, önemli bir şey değil. Babamın söyledikleri için özür dilerim.
Aslında haklı. Çok düşündüm Özgür. Ben kül kedisi, sen prens. Olacak iş değil bu.
Saçmalama Esma. Ben seninle evlenmek istiyorum.
Olmaz.
Babamın söylediklerini unut. Gerekirse evi terk ederim. Yeter ki evlenelim ha.
Hayır. Olmaz.
Olacak Esma. Babamın inadına olacak.
Baban seni evlatlıktan reddeder. Görmedin mi öfkesini? Beni bir servet avcısı olarak görüyor.
Onun ne gördüğü umurumda değil Esma. Ben ne gördüğümü biliyorum. Bir miktar param var. Bir müddet idare ederiz. Hadi şimdi doğruca evlendirme dairesine gidiyoruz.
Ama...
Aması yok Esma.
İyi düşündün mü Özgür? Bu işin şakası yok biliyorsun.
Hadi dedim sana, yürü. İşte bu kadar. Artık resmen karımsın benim.
Annemle babam telli duvaklı gelin olduğumu görmek istiyorlar ama.
Ne lüzum var canım?
Düğünsüz evlilik olur mu Özgür? Hem masraflarını babam karşılayacak.
Tamam tamam.
Atla arabaya.
O da gelecek baba.
Sadece sen.
Ben evlendim baba. O artık benim karım.
İyi. Bir avukat tutarız, boşanırsın. Atla hadi.
Hayır baba.
Demek hayır, öyle mi?
Evet baba.
Demek bu dilenci senin için benden önemli.
Baba lütfen. O dilenci değil. Benim karım.
Pişman olacaksın sonra.
Pişman olacak bir şey yok. Ben söyleyeceğimi söyledim baba.
Ya. Oğlumu elimden almaya kalkarsın ha?
Ben bunun hesabını sormaz mıyım? Kan kusturacağım size. Ayaklarıma kapanacaksınız. Karşımda dileneceksiniz. Bana meydan okumanın cezasını çekeceksiniz.
Buyur.
Sağ ol canım.
Ne düşünüyorsun Özgür?
Hiç. Hayatımda ilk kez böyle bir evde oturuyorum. İçim bir tuhaf oldu.
Alışırsın.
Evet, alışırım. Tabii böyle oturmayla değil. Bir iş bulmam lazım.
Nasıl bulabilecek misin?
Ben mi? Ha, ben Ender Bey'in oğluyum kızım. Nereye istesem girerim. Havada kaparlar beni. Yarın iş sahibi bir koca olarak geleceğim eve. Hem de bol parayla.
Seni severim Özgür. Çocukluğunu bilirim ama olmaz.
Aydın amca şaka yapmıyorsun değil mi?
Yo, ciddiyim evladım.
Ama ben sadece yapabileceğim bir iş istedim sizden.
Elimde değil. Yoksa...
İyi ama ben...
Kusura bakma Özgür.
Babam mı? Anlıyorum. Yine de sağ ol amca.
Yazık be çocuğa. Sevmiş evlenmişler. Bırak kendi hallerine.
Ben onca serveti boşuna kazanmadım Aydın. Kimseye yedirmem. Daha dur. Ona öyle çektireceğim ki yerlerde sürünecek. Sonra tıpış tıpış gelecek, af dileyecek benden. Hah, o daha babasını tanıyamamış. Bütün tanıdıklarıma tembih ettim. Kimse kapısından içeri sokmayacak onu. İş filan vermeyecek.
Bıktım artık, bıktım. Yeter! Artık dayanamıyorum.
Sabredelim Özgür, sabredelim.
Sabredelim diyorsun. Sen sabredersin. Sen dişini sıkarsın. Ama ben sabredemem. Hayatımda yoksulluk nedir bilmedim ben Esma. Ya parasızlık nedir bilmedim. Alışkın değilim. Aylardır işsizim. Parasızım. Abi amca dediklerim yüzüme bile bakmıyorlar. Babam hepsine tembih etmiş. Sürünmemi istiyor. Tüm kapılar kapalı. Şu yaşadığımız eve bak. Kümes gibi. Hayat mı bu be? Parasız hayat olmuyor Esma, olmuyor.
Ne eksiğimiz var Özgür?
Ne eksiğimiz mi var? Neyimiz tam Esma?
Kıt kanaat geçinip gidiyoruz işte. Babamlar da destek oluyor.
Geçinmek mi? Esma sen benimle dalga mı geçiyorsun? Biz geçiniyor muyuz şu anda? Yok. Olmayacak böyle. Olmayacak. Abime gideceğim, söyleyeceğim. Babamla aramızı bulsun. Onu yumuşatsın.
Yani pes ediyorsun öyle mi?
Başka çarem kalmadı. Merhaba abi.
Oo delikanlı gel bakalım gel. Otur hele şöyle. Hangi rüzgar attı seni?
Abi çok zor durumdayım.
Yeni mi farkına vardın? Oğlum yiğitlik sana bana göre değil. Ne geçti eline şimdi? Babam evlatlıktan çıkarttı seni. Miras hakkını da bana devretti. Doğrusu bu da benim çok işime yaradı.
Abi sana çok zor durumdayım diyorum.
Söyledim sana. Benim elimden bir şey gelmez. Git babama söyle.
Yok, söyleyemem. Abi sen bana yardım etsen. Babam senin sözünü dinler. Onu yumuşatabilirsin. Elini çeksin yakamdan. Hiç kimse iş vermiyor. Borç alamıyorum. Perişanım. Söyle bıraksın bizi.
Kendi düşen ağlamaz.
Yeter artık. Yeter. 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 Yeter artık. Yeter. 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 Yeter artık.
Özgür canım yapma ne olur.
Yeter. Yeter.
Özgür sakin ol.
Yeter.
Özgür sakin ol tamam.
Yeter. Bıraksın artık yakamızı. Bıraksın yakamızı.
Özgürüm. Özgürüm sakin ol. Gel. Gel otur şöyle ne olur. Tamam bir tanem ne olur ağlama. Geçti artık geçti.
Vay vay, kimler gelmiş? Yengemiz, gelinimiz, tornacının kızı. Hangi yüzle geldin buraya? Babamın dediği gibi dilencisin sen. Yine dilenmeye mi geldin?
Ben... Özgür çok kötü durumda. Bunalım geçiriyor. Kimsesi yok. Ona yardım edin.
<laughs> Bak bak bak. Sadık eş numaraları he? Her şey senin yüzünden. Kardeşimi sen düşürdün bu hale. Sen pis dilenci. Peki. Diyelim ki senin hatırını kırmadım. Kocan için babamla konuşacağım. Benim karşılığım ne olacak? Bana ha? Bana vurursun ha? Gebersin pis veledi.
Vurma! Vurma!
Gebersin, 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 gebersin.
Karnıma vurma! Bebeğimi öldüreceksin ha!
Gebersin, gebersin.
Tamam be, yeter. Zırlayıp durma.
Özgür çok korkuyorum. Ya bebeğime bir şey olursa? Nereye? Pes ettin, pes.
Büyük bir yatırım hanım.
<laughs>
Yakında bölgenin en büyük ihracatçısı ben olacağım.
Peki bu banka kredisi konusunda bir sorun çıkmaz değil mi baba?
Oğlum ben kimim? Ben banka kredisiyle falan yıkılmam. <laughs>
Oğlum. Hoş geldin. Yavrum.
Anneciğim.
Canım. Oh. Geç otur şöyle canım.
Otur.
Ha, şu haline bak. Aklını başına alman için illa bu hale mi düşmen gerekiyordu? Söyle bakalım. Niye geldin?
Baba, baba ben artık dayanamıyorum.
Oğlum, yavrum.
Nazlama şunu bırak. Ben sana dedim. Onlar dilenci. Seni de böyle dilenci ederler dedim. Dinlemedin. Bak şimdi nasıl da tıpış tıpış geldin ayağıma. Ha?
Affet baba.
Affederim elbette. Ama bir şartım var. Karını boşayacaksın.
Ama baba, ama çocuğum olacak. Esma hamile.
Hamileyse hamile be.
Yazık baba. Nasıl atarım kızı?
Bak. Sana son model araba alırım. Fabrikanın da başına geçersin. Sonra elimizi sallasak ellisi. Güzel de bir kız buluruz, evlenir, krallar gibi yaşarsın. Ver kararını. Ne diyorsun? Dilenmeye devam mı, adam gibi yaşamak mı? Ha? Hangisi? Evet. Cevabını bekliyorum. Aslan oğlum benim. <laughs>
Alo. Anneciğim. Özgür babasının yanına gitmişti. Bu saat oldu gelmedi. Korkuyorum anne.
Hah, işte. Oğullarımın ikisi de yanımda. Artık bizi kimse yıkamaz. Sen inşaata git bak. İş iyice uzadı. Biraz fırça çek ya.
Tamam baba.
Oğlum sen de Aydın amcana git. Sana bazı evraklar verecek. Onları getir.
Tamam baba.
Ha Özgür.
Efendim baba.
Boşanma işlemlerini tamamladın değil mi?
Tamamladım baba.
Nafaka falan vermiyorsun değil mi?
Yo.
İyi bırak sürünsün dilenci. Benim oğlumun aklını çeldi. Cezasını çeksin. Hadi ne bakıyorsun öyle, çabuk git.
Peki baba.
Yavrum, doğumunu öyle heyecanla bekliyorum ki. Gel yavrum. Gel de şu anneciğinin derdine derman ol. Kırılan kalbine şifa ol. Öyle yalnızım ki yavrum. Biz birbirimize sarılır, ayakta dururuz değil mi? Ne olur sen de aç kalırız diye korkma. Baban gibi beni yarı yolda koyma.
Olmuyor usta, olmuyor. Yavaş gidiyor işler, yavaş. Bak hala bitmedi inşaat. Hiç acımam vallahi, kovarım hepinizi.
Tamam efendim.
Hala çok işi var buranın. Tembelsiniz hepiniz. Çok tembelsiniz. Çekilin, çekilin!
Abi kalaslar düştü ya.
Ayaklarım!
Ah.
Yardım edin! Ayaklarım! Yardım edin!
Beyefendi iyi misiniz?
Gel.
Ah. Ah.
Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Ah.
Sakin.
Ah.
Tamam. Tamam.
Ah. Ah. Ah.
Sakin ol. Az kaldı. Az kaldı yavrum. Az kaldı. Az kaldı hastaneye. Sık dişini.
Oğlum. Canım benim yavrum.
Ne dedin oğlum?
Tekme!
Ne tekmesi? Ne oldu Ender?
Bittik hanım, battım.
Aa!
İflas ettim.
Kredi borçları batırdı beni. Fabrika gitti elimden.
Aa!
Bankadaki parama el koydular. Battım ben, battım.
Ne diyorsun?
Ben geldim.
Ah! Ah!
Ne oluyor burada? Anne, baba ne oldu?
Ne olacak, bittim. İflas ettim, bittim.
Tekme atmıştım. Tekme atmıştım ona. Tekme atmıştım. Tekme attım. Tekme atmıştım. Tekme atmıştım. Tekme atmıştım.
Anneciğim bana simit alsana.
Oğlum evde yemek yedin ya.
Ne olur anne canım istedi.
Peki tamam, gel. Bir tane simit verir misiniz?
Buyurun efendim.
Al bakalım.
Yardım edin.
Teşekkür ederim.
Yardım edin. Bir sadaka.
Buyurun.
Allah rızası için. Bir sadaka.
Sağ olun.
Yardım edin.
Anneciğim.
Ne var yine?
Bozuk para versene.
Ne yapacaksın?
Yardım edin.
Şu amcayı vereceğim.
Allah rızası için.
Ne olur anne verelim.
Bir yardım edin.
Yazık.
Bir sadaka.
Peki peki.
Allah rızası için.
Al bakalım.
Al amca.
Sağ ol. Allah razı olsun evladım. Allah ne muradın varsa versin. Allah sadakanı kabul etsin. Heh. Bir tornacının kızı. Aylığı üzerindeki ceketin fiyatı kadar eden bir adamın kızı senin kaşına gözüne vuruldu sanıyorsun.
Baba yapma.
Çapulcu be bunlar. Dilenci. Ağzı açlıktan kokan haddini bilmez dilenci.
Anneciğim niye ağlıyorsun?
Yok bir şey oğlum. Yok.